Arkadaşlar merhabalar. Soru bankası kitabı çözümlerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz diyeceğim ama bu videoda soru çözmeyeceğim. Hemen dinle. Çünkü çemberde uzunluk testlerinin şeyleri kaymış. Test sıraları kaymış. Hemen gösteriyorum. Şuraya bakacak olursak normalde sen buraya belki de çemberde açı test 6 için geldin ama aslında bu çemberde uzunluk test 1'in testi. Yani sen bu testin çözümü için bakacaksan şu başlığa bakacaksın. Çemberde uzunluk test 1 için bakacaksın. Tamam mı? İlk 10.000 baskıda böyle bir hata oldu. İkinci 10.000'de ben bunu düzelttirdim. Diğer arkadaşlar zaten yeni baskısı olanlar, yani çemberde uzunluk test 1 yazıyorsa şu testte sıkıntı yok. Bu videoyu direkt geçebilirsiniz. İlk 10.000 baskısını alan arkadaşlar için çemberde açı test 6 diye bir şey yok. Bu çemberde uzunluk test 1. Sonra şu şekilde de devam ediyor. Çemberde uzunluk test 1'de test 2 olacak. Çemberde uzunluk test 2'de 3 olacak. 3'te 4 olacak. 4'te 5 olacak. 5'te 6 olacak. Çemberde uzunluk test 5, 6. test olacak. Video isimleri de bu şekilde olacak. Yani çemberde uzunluk senin kitabında test 5, belki de 6. Ben oynatma listesinde test 6 diye yapacağım. Ve sonrasında da zaten bu o şekilde de devam ediyor. Normal şekilde bundan sonrası da o karışıklık yok arkadaşlar. Aynı düzende hatasız bir şekilde devam ediyor. Kusura bakmayın, ben normalde çok mükemmelliyetçi bir adamım. Yani bu şekilde hataları gerçekten böyle olmasın diye bayağı bir uğraşırım kitapta. Ama sadece üste bakmayı unutmuşum burada. Kusura bakmayın. Ama bu da bu bir dakikalık video ya da 2 dakikalık videoda düzeltildiği için çok da sıkıntı yok bence. Anlamışsınızdır da büyük ihtimalle. Ama ben işi garantiye almak için bu videoyu çektim arkadaşlar. Şöyle kendimi de büyüteyim. Size selam vereyim ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyeyim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.